Reşit Hanadan bir yazar olarak Hıdrellez'in edebiyatımızdaki yeri hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Edebiyat bildiğimiz gibi temel olarak kendine insanı almaktadır. Özünde insan vardır. Dolayısıyla işte insanı anlattığı çerçevede insanın ilişkide bulunduğu bütün olayları da kapsamaktadır. Ki burada tabii Hıdrellez de söz konusu olmaktadır. Türkiye'de bu arada tabii Hıdrellez'i kutlayan diğer ulusların edebiyatlarında da olduğu gibi bizim edebiyatımızda da şairlerimiz, yazarlarımız Hıdrellez'i kendi yaratılarında, eserlerinde gerektiği sırada, yani sırası geldiği zaman ele almışlardır ve almaktadırlar. Şairlerimiz bunu şiirlerinde, öykücülerimiz öykülerinde, tabii roman yazarlarımız da kendi romanlarında işlemişlerdir.
Bildiğim kadarıyla Sel romanınızda bu konuda ele alınmış.
Evet, ben bir edebiyatçı olarak tabii gerek öykülerimde gerekse Sel adlı romanımda belirttiğiniz gibi insanlar çerçevesinde gelişen olayları ele alırken bu çerçevede Hıdrellez'den de bir parça, bir kesit sunmaya çalıştım. Örneğin Duygu Tutsağı adlı öyküler kitabımda yer alan bir Hıdrellez Günüydü adlı öykümde bir çocukla Hıdrellez'in, Hıdrellez çerçevesindeki şenliklerin ilişkisi dile getirilmektedir. Aynı zamanda Sel adlı romanında da, ki biliyorsunuz bu romanın konusu Mamuşa'da genelde geçmektedir. Yani Hıdrellez bütün ayrıntıları ile gerekse böyle kızlar, çocuklar ve büyükler arasında yaşandığı, yaşatıldığı bir şekilde ele alınmıştır. Bu pek doğal bir şeydir. Çünkü bir yazar insanı anlatırken, o insanın yaşadığı ortamı anlatırken, yani mutlaka o insanın bağlı olduğu bazı gelenek ve görenekleri de kapsaması gereklidir. İşte ben de bu romanı yazarken özellikle buna özen göstermeye çalıştım.
Bir milletin teşekkülünde dil, din, tarihi kadar gelenekler